Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Esma-ül Hüsnalarla ne gibi zikirler yapılabilir onları göstereceğim. Mesela Er-Rahman'dan başlayalım. Er-Rahman anlamı merhamet eden demektir. Açıklamasını geçiyorum arkadaşlar. Geçtim. Dünya ve ahirette Allah'ın sevgilisi olmak için okunur. Farz namazlarının ardından yüz defa Ya Rahman ismini zikreden Allah'ın rızasını kazandığı gibi Allah'ın nimetleri de ona sunulur inşallah. Geçelim El-Kuddüs'e. El-Kuddüs son derece arınmış demektir arkadaşlar anlamı. Fazileti günahlardan kurtulmak ve kalp, kalp temizliği için okunur. Ya Kuddüs ismini zikreden kişi şehvetten kurtulur, ahlakı düzelir. Günde yüz defa okuyan kalbin manevi hastalıklarından kurtulup insanlar arasında sevilen, saygı duyulan kişi olur. Vesveseden kurtulur, şeytanın hilelerinden uzak olur. Evet arkadaşlar, El-Müheymin ismi muhafız olan demektir anlamı. Fazileti Ya Muheymin zikrine devam eden unutkanlıktan kurtulur. Günde yüz kırk beş defa okuyan bela, musibet ve düşman şerrinden korunur. İlim ve iman artar. Yazıp üzerinde taşıyanın rızkı ve malı artar. Allah'ın himayesinde olur inşallah. Arkadaşlar bu uygulamada da böyle hani zikirler de var. Mesela Allah zikrine gidelim. Devam et diyelim mesela. Böyle yazıyor arkadaşlar. Bu da ezber testi. Mesela testi başlatalım. El Müheymin, Müheymin muhafız olan mı? Doğru diyelim. Doğru mesela. El Muhyi hayat veren doğru diyelim. Doğru. El Mukaddim çokça kahreden yanlış diyelim. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Hayat sahibi El Hay doğru diyelim. El Rafi yanlış yaptık arkadaşlar. Olsun. Favoriler listesi var bir de. Bir de ayarlardan yazı boyutu, Arapça metin mesela Osmani, böyle hareke, böyle yazılar, uyarılar var. Sonra bildirimler var. Dil var öyle. Ben zaten alt kısma atabilirsem linkini atarım, indirebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.